Merhabalar değerli arkadaşlar. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına hoş geldiniz. TYT Matematik'te ne yapıyoruz? Videomuza devam ediyoruz. Konu olarak da sayı basamakları konusunu ne yapacağız? İşleyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, hiç bekletmeden sizleri hemen giriş yapalım videomuza. Sayı basamaklarında biliyorsunuz ki sayıların çözümlenmesiyle alakalı bir kısım. Sayıların gruplandırılması, çözümlenmesi, bunlarla ilgili örnekler üzerine duracağız. Ne demişiz? Sayılar birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı ve on binler basamağı gibi basamak değerlerine ayrılır. Aşağıda bir örneklendirme yapmışız. A, B, C, D, E 5 basamaklı bir doğal sayı. A sıfırdan farklı olmak şartıyla aşağıda vermişiz değerli arkadaşlar. Ve nedir? E birler basamağı, D onlar basamağı, C yüzler basamağı, B binler basamağı, A on binler basamağı şeklinde ne yapıyoruz? Onun kuvvetlerine göre sayıları basamak değerlerine ayırıyoruz bir anlamda. Değerli arkadaşlar, hemen yan tarafta da sayıların çözümlenmesiyle ilgili basit bir ifade yazmışız. İki basamaklı AB sayısı A onlar basamağında olduğu için 10A artı B şeklinde ne yapıyoruz? İfade edebiliyoruz. ABC 3 basamaklı bir sayı olmak üzere A yüzler basamağında ve B onlar basamağında olduğu için 100A artı 10B artı C şeklinde de bunu ne yapıyoruz? İfade ediyoruz kıymetli arkadaşlar. Hemen bu basit hatırlatmaları yaptıktan sonra geçiyorum değerli arkadaşım. İlk örneğime baktığım zaman A, B, C, D, E birbirinden farklı rakamları bir kez kullanarak diyor. Yazılabilecek 3 basamaklı ve 2 basamaklı iki sayının toplamı en çok kaç olur? Şimdi burada A, B, C, D, E rakamlarını senin seçmen, yani sizin seçmenizi istiyor. En büyük değer istediğine göre, toplamın en büyük olması istediğine göre ben burada en büyük rakamları seçmem lazım. Ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? 9, 8, 7, 6, 5 değerlerini aldık. Bir 3 basamaklı sayı yazacağız, bir de 2 basamaklı sayı yazacağız. Bunların en büyük olma şartı nedir? Neye dikkat ediyorsunuz? 3 basamaklı sayının maksimum olması için yüzler basamağının en büyük olması lazım. Yani buranın 9 olması lazım. Şimdi onlar basamağına baktığımız zaman onlar basamağında 2 rakam yazacağız. Toplamın en büyük olması için burada da kullanabileceğim en büyük 2 rakamı kullanırım. 8'i burada, 7'yi burada kullanırım değerli arkadaşlar. 6'yı burada, 5'i burada kullanırım. Dolayısıyla bu toplam 3 basamaklı ve 2 basamaklı sayıların alabileceği en büyük toplam olacaktır. 11, 15, 16, elde var 1, 9'a verdik 10. Cevap ne gelecektir? 1061 gelecektir. Burada hemen öğrenci arkadaşlarım şu hatayı yapabilirler. Derler ki 987 en büyük sayı yazarım. Ne kalır? 65'te bunu yazarım. Dikkat ederseniz ben iki basamaklı sayı 75 olarak aldım. Dolayısıyla benim bulduğum değer buradakine göre 10 fazladır. Buradaki hesabımız buna göre daha büyük olacaktır. Bu hataya düşmüyorsunuz. Geçtim.
Geldik ikinci örneğimize. İki basamaklı 3 doğal sayının toplamı 238'dir. Buna göre bu sayıların en küçüğü en az kaçtır diyor. Şimdi iki basamaklı 3 doğal sayı diyor. Farklı diyor mu? Demiyor. Rakamlar farklı diyor mu? Demiyor. O zaman ben aynı sayıyı birden fazla ne yapabilirim? Kullanabilirim. En küçüğünün en az olması için diğerlerinin en büyük olması lazım. O zaman iki basamaklı en büyük değeri nedir? 99. Ötekini de 99 aldık. Topladık değerli arkadaşlar. Ne gelir bu? 198 gelecektir. Peki 3 sayının toplamı 238'di. 198 ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz değerli arkadaşlar. Ne geldi? 0, 4. Demek ki bu şartları sağlayan iki basamaklı en küçük değer kaç olmak zorunda? 40 olmak zorunda. Bu şartları sağlayan iki basamaklı en küçük değer kaç olmak zorunda? 40 olmak zorunda arkadaşlar. Geldim üçüncü örneğime. İki basamaklı rakamları farklı 4 farklı doğal sayının toplamı 121'dir. Buna göre bu sayıların en büyüğü en çok kaçtır? Burada da ne diyor? Rakamları farklı diyor. İki basamaklı rakamları farklı 4 farklı doğal sayı. Hem rakamlar farklı olacak hem sayılar farklı olacak. 4 tane sayı toplayacağız. Burada en büyüğü istiyor. O zaman bir tanesi en büyük olacaksa 3 tanesi alabildiğim en küçük değer olmak zorundadır. O zaman iki basamaklı rakamları farklı en küçük sayım nedir? 10'dur. Bir tanesini 10 aldım. Sayılar farklı diyor. 11'i alabilir miyim? Alamam. 12'yi aldım. 13'ü aldım. Toplayalım değerli arkadaşım. Burada 5, 3 ne geldi? 35 geldi mi? 121'den 35'i ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. 11'den 5 çıktı. 6 kaldı. 11'den 3 çıktı. 8. Demek ki alabileceği en büyük değer bu şartları sağlayan sayının 86 olacaktır. Olacaktır kıymetli arkadaşlar. Geçtim. Geldik dördüncü örneğimize. İki basamaklı 4 farklı doğal sayının toplamı 252'dir. Buna göre bu sayıların en büyüğü en az, en küçüğü en çok kaçtır? Şimdi en büyüğünün en az ve en küçüğünün en çok olduğu sorularda mantık şu. Sayı değerleri birbirine yakın olması lazım ki en büyük değer alabileceği en küçük değeri bulmuş olalım. Ne yapacağız o zaman? 4 farklı sayı diyor. 252'yi böl 4'e arkadaşım. 24, 1, 12, 3, 12 kalan nedir? 0'dır. Yani şu demektir. Ben 4 tane 63 toplarsam neyi elde ediyorum? 252 elde ediyorum. Bundan sonraki işlem yeteneği. Ne diyor? Farklı sayılar diyor. Şimdi ben aynı 4 sayının toplamından bahsediyorum. Farklı olabilmesi için ne yapmamız lazım kıymetli arkadaşlar? Birinden biraz azaltacağız, ötekine vereceğiz. Hepsi aynı olduğu için sistem olarak şunu uygulayacağız. Bundan 2 eksiltiyorsun. 61, burası ne oldu? 65 oldu. Bunun nedeni de şu. Ortadakiler de birbirine eşit olduğu için onlardan da birer eksilteceğiz. Nedir bu da?
62 buna eksilttik. Burası 64 oldu. Bu durumda nedir? Birbirine en yakın değerleri farklı olarak seçmiş olduk. 61, 62, 64, 65. Demek ki bu şartı sağlayan en büyük sayım en az 65 değerini alırken en küçük sayım da en çok kaç değerini alacaktır? 61 değerini alacaktır. Evet, geçtim. Geldim 5. örneğime. İki tanesi 40'tan büyük. Birbirinden farklı 5 doğal sayının toplamı 130'dur. Buna göre bu sayıların en büyüğü en çok kaçtır? Şimdi soruya dikkat ederseniz iki tanesi 40'tan büyük olacak. 5 farklı doğal sayı diyor. Basamak değeri vermiş mi? Vermemiş değerli arkadaşlar. Buranın altını çiziyorum. Yani 2 basamaklı, 1 basamaklı, 3 basamaklı dememiş dikkat ederseniz. O zaman ben bulabileceğim en büyük değeri hesaplayabilmem için şunu uygulayacağım ilk aşamada. 1. İki tanesi 40'tan büyük olacağına göre bir tane 40'tan büyük sayı aldım en küçük. Bir tanesi 41 olsun. Benim bulacağım sayı da 40'tan büyük olacağı için ikinci sayım da x olacaktır. Ona x dedik. Peki diğer sayıları nasıl seçeceğiz? X'in en büyük olabilmesi için en küçük seçmem lazım. 5 doğal sayı diyor. O zaman bir tanesini 0. Ötekini 1, ötekini 2 aldım. 0, 1, 2. Bir de 41, 4 tane seçtik. 5.yi bulacağız. Toplayalım burayı değerli arkadaşlar. 41, 43, 44. Bu toplam 44'tür. Nedir? 130'dan 44'ü çıkartıyorum kıymetli arkadaşım. 10'dan 4 çıktı 6, 12'den 4 çıktı 8. Cevabım ne gelecektir? 86 gelecektir değerli arkadaşlar. Evet, burada da neye dikkat ediyorsunuz? İki sayı 40'tan büyük olacağı için bir tanesini seçtiğinizde sizin aradığınızda nedir? İkinci sayıdır. Bu bir. İki basamak değeri vermemiş. Yani iki basamaklı, üç basamaklı dememiş. Dolayısıyla ben en küçük doğal sayıları 0, 1, 2'yi ne yapabilirim? Alabilirim. Geçiyorum. İki basamaklı birbirinden farklı 3 tam sayının toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi iki basamaklı birbirinden farklı 3 tam sayı diyor. Tam sayı negatifler de var. Hani doğal sayı deseydi pozitifler arasında işlem yapacaktık. O zaman ne yapacağız? Alabileceği en küçük değer ve alabileceği en büyük değeri belirlemem lazım. Peki iki basamaklı tam sayılarda düşünelim. Eksi 99, eksi 98, eksi 97. Birbirinden farklı 3 sayı. Bunların toplamının alabileceği en küçük değeri buluyorsun. Ve bunların pozitifleri de en büyük değeri sağlayacaktır dikkat ederseniz. Peki nedir? Burası 3 kere 9, 27, 270 orası yaptı. 9, 8, 17, 7 daha 24, 270, 24, eksi 294 geldi. Burası da artı 294 gelecektir. Demek ki birbirinden farklı 3 tam sayının toplam itibariyle alabileceği en küçük değer eksi 294 iken en büyük değer 294 olacaktır. Demek ki bu toplam bu arada değişir. Yani bu toplam bu arada ne yapar? Değişir arkadaşlar. Kaç değer vardır? 294, 294. 8, 18 elde var. 18 elde var. 1, 4, 5. 588. Bir arada 0 değeri var dikkat ederseniz. Artı bir değer de oradan 589 tane ne alır? Farklı tam sayı değeri alır toplam değerli arkadaşlar. Evet. Burada ona dikkat ediyorsunuz. Bu tip sorularda en küçük alabilecekleri değeri buluyorsunuz. En büyük alabilecekleri değeri buluyorsunuz. Bu arada ne yapar? Değer alır. Eksi 1'den eksi 294'e kadar 294 tam sayı orada alır. 294 tam sayı burada alır. Bir de 0 var ortada. Onu da ilave ettik. Geçtim arkadaşım. Birbirinden farklı iki basamaklı 3 farklı doğal sayının toplamı 217 olduğuna göre bu sayılardan en küçük olanı kaç farklı değer alır? Şimdi daha önce yaptığımız örnekleri aslında burada ne yapmış? Bir arada sormuş. Hani en küçük değer ne olur, en büyük değer ne olur sorularını aslında burada sormuş bana. Şimdi burada yapacağımız işlem şu. Birbirinden farklı iki basamaklı 3 farklı doğal sayının bir en küçük değerini alabileceği en küçük değeri bulmam lazım. En küçük değerin alabileceği en küçük değeri bulmam lazım. Bir de en küçük değerin alabileceği en büyük değeri bulmam lazım. İki farklı çözüm uyguluyoruz. Şimdi en küçük değeri hesaplarken nasıl hesaplayacağız? İki basamaklı en büyük değerleri düşünüyorsun farklı. 99, 98. Toplam 17, elde var 1, 9, 9, 18, 19. 197 geldi. Şimdi 217'den 197'yi çıkarttığım zaman değerli arkadaşlar 0, 20. En küçük sayı en az kaç olabilirmiş? 20 olabilirmiş. Peki en küçük sayı en çok ne olabilir? Burada da şunu uyguluyorsun. 217'yi 3'e bölüyorsun değerli arkadaşım. 7 kere 21, 0, 0, 7, 2, 3, 6 kalan 1'dir. Ne yaptık? 72, 72, 73. Ne diyor? Farklı diyor dikkat ederseniz. O zaman buradan 1 sildim. 71 buraya 1 ekledim. 74 en küçük sayının alabileceği maksimum değer 71'dir. En küçük değer 20, en büyük değer 71'dir. Demek ki küçük sayı 20 ile 71 arasında ne yapacaktır? Değişecektir kıymetli arkadaşım. 20'den 71'e kaç terim vardır? Bulalım. Bunları hesaplamıştık bir önceki videolarımızda. Artı 1 diyoruz. 52 tane ne alacaktır? Farklı değer alacaktır değerli arkadaşlar. Geçiyorum.
1'den 50'ye kadar olan tek sayılar yan yana yazılarak 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 nokta nokta 45, 47, 49 sayısı elde ediliyor. Diyor ki elde edilen sayının sağdan 23. basamağındaki rakam kaçtır? Yani bu tarafa gideceğiz. Şimdi dikkat ederseniz 49'a kadar gelmişiz. Şöyle yapalım. Biz her aralıkta işte 40'larda, 30'larda, 20'lerde ne yapıyoruz? Hep tek sayıları yazıyoruz. O zaman şöyle düşün. Görmeniz adına yazıyorum. 41, 43, 45, 47, 49'u yazdığınızda 40'lı değerlerde kaç basamak sayı oluşturuyorum dikkat edin. 5 tane sayım var. 2 ile çarptın 10 rakam oluşur. Ve o zaman 31'den 39'a 10 rakam oluşacaktır. Daha sonra 21'den 29'a gelecektir. Şimdi benden ne istiyor? 23. basamak istiyor. Sağdan 23 basamak. 20 basamak saydık zaten. Nedir? 29, 27, 25'te gideceğiz. 23 basamak lazım bana. Şimdi bundan sonra ne gelecek? 31'den sonra ne gelecek? 29. 21. basamak, 22. basamak, 23. basamak. Demek ki 23. basamak sağdan 7 rakamı gelir değerli arkadaşlarım. Evet, geçiyorum. Birbirinden farklı K, L, M ve N rakamlarından oluşturulan 4 basamaklı dörtgen içinde K, L, M sayısının değeri K çarpı M eşittir L çarpı N değerleri ile ifade edilmektedir. Buna göre K, L, M dikdörtgen içindeki ifadesinin değeri 12 olduğuna göre, yani 12 değerini veren kaç tane K, L, M, N sayısı yazılabilir? Yani bir basit modelleme yapmış. Bu modellemenin değeri nedir? Rakamlar çarpımından oluşuyor. Bu rakamları bana vermiş ama hangi rakamlar çarpımından olduğunu vermiş. O zaman ben çözüme şöyle başlayacağım. K çarpı M eşittir L çarpı N eşittir 12 ise 12'yi veren rakamları düşün. 3 çarpı 4, 6 çarpı 2. Başka var mı değerli arkadaşlar 12 veren rakamlar? Yok. O zaman bunlardan oluşan bir sayı değerli arkadaşlar. K, L, M, N sayısına baktığınız zaman bu 3, bu 4 ise 6, 2 olabilir. Bu 3, bu 4 ise 2, 6 olabilir. Ne yaptık? Yer değiştirebilir. O da problem yok. 4 ile 3'ün yerini değiştir. 4, 3 ise 6, 2 olabilir. 4, 3 ise 2, 6 olabilir. Buradan kaç tane geldi? 4 tane geldi. Peki kıymetli arkadaşlar. Şimdi K, M yerine ben Yer değiştiremez miyim? Yani 6 çarpı 2, 3 çarpı 4 yazamaz mıyım? Yazarım. Bir 4 tane de oradan gelecektir. O zaman bu şartı sağlayan 8 tane sayı vardır. İkinci kısım size ait. Yani nedir? 3, 4 yerine ne yazıyorsun? 6, 2. 6, 2 yerine ne yazacaksın? 3, 4. Onların yer değişimini uygulayacaksın. 4 birinci kısımdan geliyor. 4 de ikinci kısımdan gelecek. Toplam 8 tane sayı yazabiliyoruz. Geçiyorum. 3 basamaklı KLM doğal sayısının diyor 5 bölü 9'u 2 basamaklı XY doğal sayısına eşittir. KLM çarpı 5 bölü 9 eşittir XY doğal sayısına eşittir. Buna göre 3 basamaklı KLM doğal sayısının alabileceği en büyük ve en küçük değer kaçtır diyor. Hemen bakalım. Buradan şunu uygulayacağız. KLM bölü XY dediğim zaman, yani XY'yi buraya aldığım zaman bu ters dönüp buraya geçecektir. Yani 9 bölü 5 olacaktır. Buradaki sistem şu, bana değerlerle ilgili en ufak bir şey vermemiş. Sadece oran vermiş. Bu oranı kullanacağım ben. Ben X, Y iki basamaklıysa alabileceği en büyük değer ne olabilir onu düşünüyorum. 5 ile neyi çarparsam en büyük olur? 19. O zaman 9 çarpı 19 bölü 95. 90, 9, 9, 81, 171, 95 geldi. O zaman K, L, M'nin alabileceği en büyük değer 171'dir. Neden? Çünkü X, Y sayısının alabileceği maksimum değer 95'tir. 20 ile çarparsan 100 olur. 3 basamaklı olur. Olmaz. Dolayısıyla 5'in katı olabilecek şekilde değerlendirildiğine göre en fazla 95 olması lazım. Dolayısıyla 19'da genişlettiğimizde de KLM sayısının en büyüklerini bulmuş oluruz. Peki en küçük değer için ne yapacağız? Bu sefer KLM'nin özür diliyorum 3 basamakta alabileceği en küçük değeri bulmam lazım. Hemen KLM bölü XY eşittir diyorum değerli arkadaşlar. Ne yapacağız? 9'u neyle çarparsam 3 basamaklı bir sayı elde ederim. 10 ile çarparsam 90. 11 ile çarparsam 99 yapar. 12 ile çarpacağız demek. 9 bölü 5, 12 ile genişletiyoruz. 108 bölü 60. K, L, M'nin alabileceği en küçük değer nedir? 108 olacaktır. Bu şartları sağlayan kıymetli arkadaşlar. Geçiyorum arkadaşım. K, L, M, N farklı tek rakamlar K, L ve M, N iki basamaklı sayılardır. K, L çarpı M, N çarpımı verilen değerlerden hangisi olamaz diyor. Bu tip ifadelerde değerli arkadaşlar bir defa tek rakamları bir yazalım.
1, 3, 5, 7, 9. Bunlarla oluşturulabilecek en küçük iki sayı çarpımını bulacaksın. En büyük iki sayı çarpımını bulacaksın. Verilen şıklar genelde bu aralıktadır. Bu aralığın dışındaki şık da benim cevabımdır. Hangi değeri alamaz diyor çünkü. Bu tip sorularda temel mantık aslında budur. Bunun üzerinden sorulur. Peki burada yazabileceğim en küçük iki basamaklı tek sayı çarpımı. 1, 3, 5, 7. Çarpımı küçük olabilecek en küçük sayılar bunlar arkadaşlar. Çarpalım bunları. Ne gelir? 5 kere 7 35. Elde var 3. 7 kere 1 7. 3 de elde 10 geldi. 3 kere 5 15. Elde var 1. 3 kere 5 bir de elde 4 gelecektir. 5, 5, 5. Şimdi 555 al. Demek ki en küçük değerimiz vermiş. Peki oluşturabileceğim en büyük sayı nedir? 2 basamaklı. 9'u buraya yazdık. 7'yi buraya yazdık. 5'i buraya yazdık. 3'ü buraya yazdık. Çarpımı maksimum gelebilecek en büyük değerdir. 3 kere 5 15. Elde var 1. 3 kere 9 27, bir de elde 28 geldi. 35 elde var 3. 63 3 de elde 66. 5, 8, 5, 13 elde var 1. 6'ya verdin 7, 2, 9. 6935 bu var. En büyük değer ne vermiş? 7121. Demek ki ben tek sayıların çarpımından 7121 değeri ne yapamam? Elde edemem kıymetli arkadaşlar. Diğerlerinin de elde edilmediğini kontrol edebilirsiniz. Geçiyorum. Ve geldik değerli arkadaşlar videomuzun son örneğine. Ali ve Veli karşılıklı adımlama oyunu oynamaktadırlar. Ali'nin ayak uzunluğu 2 basamaklı BC santimetre ve Veli'nin ayak uzunluğu 2 basamaklı AB santimetredir. Aralarındaki uzaklık da şuraya BC diyelim. Şuraya AB diyelim. Aralarındaki uzaklık da ABC santimetreymiş değerli arkadaşlar. Şurası da ABC santimetreymiş. 3 basamaklı ABC santimetredir diyor. Oyuna Veli başlıyor ve Veli 6. adımında tam Ali'nin ayak ucuna değiyor ve oyunu kazanıyor. Buna göre AB ve BC en küçük değeri aldığında A artı B artı C değeri kaçtır? Şimdi adımlama oyunun mantığı şu. Bu ilk adımını atar, daha sonra bu ilk adımını atar arkadaşım. Daha sonra bu adımı atar, bu adımı atar. Ve dikkat ediniz, Veli 6. adımı attığında Ali'nin parmak ucuna değiyorsa demek ki Ali bu zamana kadar 1, 2, 3, 4, 5 adım atmış. Veli de 1, 2, 3, 4, 5, 6 adım atmış arkadaşlar. Yani bu 5 adım atmış olur, bu 6 adım atmış olur. Bunun mantığını sizin buradan verilenlerden çözmeniz lazım. Bunun üzerine ne yapacağız değerli arkadaşlar? Bu şu demektir. ABC uzunluğu BC'nin 5 katıyla AB'nin 6 katının toplamına eşittir.
Burada çözümleme yapacağız. Yani bu iki ifadede çözümleme yapmak zorundayız. 100A, 100A artı 10B artı C dedik eşittir. BC nedir? Şöyle açalım. 10B artı C'dir. Ben bunu neyle çarpıyorum dikkat edin. 5 ile çarpıyorum. O zaman 50B artı 5C gelecektir. AB 10A artı B gelecektir. Ne gelir? 60A artı 6B gelecektir. Şimdi burada eşitliği kurmaya çalışalım. 60A'yı karşıya attık. 40A. 10B. Şimdi burada ne var? 50B. 6B de burada var. 56B. 10B'yi karşıya attım mı? 46B geldi. Artı 4C geldi. Hemen 2 ile sadeleştirelim değerli arkadaşlar. 20A, 23B, 2C geldi. Burada verilen işlemi dikkat edersek 20A çift sayı, 2C çift sayı, 23B. B o zaman çift değerler almak zorunda. B'ye çift değerler vermem lazım değerli arkadaşlar ki sonuca ne yapabilelim? Rahat gidebilelim. Hemen şuraya alalım onu. 20A eşittir 23B artı 2C dedik. Bu durumda şimdi A'ya ben bir değerini veremem çünkü bu taraftaki toplam daha büyük gelecektir. A'ya 2 versem olmaz. A'ya 3 vereceğim. Çünkü B çift almak zorundaydı. B'ye o zaman ne vermem lazım? 2 vermem lazım. Bu şartlarda ne geliyor bakalım. 20, 3 ile çarptık 60 gelir. Burası ne geldi? 46 artı 2C geldi. 14 eşittir 2C'den. C'de kaç geldi? 7 geldi. Demek ki A, B, C'nin alabileceği en küçük değerleri burada ne yapmış olduk? Belirlemiş olduk baktığımız zaman. Şimdi A 3 değerini aldı. B 2 değerini aldı değerli arkadaşlar. C de 7 değerini aldı. Toplam ne gelir o zaman? 7, 10, 12 gelecektir. A, B, C toplamı değerli arkadaşlar. Evet. Buradaki çözümlememize ve oyun mantığına dikkat kıymetli arkadaşlarım. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Ne yapıyorsunuz? Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına desteklerinizi eksik etmiyorsunuz. Sorularla ilgili genel değerlendirmenizi ve yorumlarınızı YouTube'dan bana yapabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Bir tık uzaktayız. Görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.